Merhaba değerli arkadaşlar. İkinci videoda da sizinle birlikteyim. Şimdi bugün size bu videoda size neyi anlatacağım? Bir borsayı yorumlayacağız. Neler oldu, neler bitti diye bakıyor olacağız. Daha sonrasında da Cuma gününü kapattık. Bir haftalık kapanışı daha geride bıraktık. Bu haftalık kapanışa göre oluşan mum formasyonlarına bir bakıyor olacağız. Bir tarama listesi yapıyor olacağız, yani öyle söyleyeyim. Mum formasyonları bize hisselerde dönüş sinyali veren, yani yukarı yönlü gittiyse aşağı yöne doğru dönüş olabilir. Aşağı doğru giden bir hisse için yukarı yönlü bir hareketin ilk başlangıcının sinyali olabilir. Bize bu tür sinyaller verir mum formasyonlar. Biz de burada bunun üzerinden tarama listesi yapıyoruz. Video hemen başlamadan klasikleşen sözümü söyleyeyim. Videoyu beğenirseniz, kanalı takip ederseniz, katıl butonuyla borsa eğitimlerine katılmak isterseniz hepinizi sevgiyle, saygıyla beklerim deyip hemen borsa yorumuyla start verelim. Şimdi borsada son dönemde günlükte bakıyoruz. İşte bu şekilde ciddi bir yatay hareket söz konusu. Dikkat çeken unsurlardan birisi bir kere bu. Onun dışında bir Fibo analizi yapmışız. Geçen hafta da yapmıştık. Gördüğünüz üzere o Fibo'da hareketlilik devam ediyor. Hele ki şurada ciddi sıkışma var. Yani 1986 ve 2066 arası gidip geliyor, gidip geliyor. Nitekim bu haftada özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik bizim burayı da çok ciddi negatif etkiledi. Nitekim geçen haftaki yorumlamamızda burada bir yutan boğa görmüştük. Bu haftayı da yine açılışa göre yukarıda kapattı ama geçen haftanın %1, yaklaşık %1 altında bir kapanış gördük. Ama nitekim Fibo'da daha önce de, az önce de söylediğim gibi Fibo'da belirlediğimiz sınırların altında üstüne hareketler olmadı. Bu aralıkta hareket etti. Biraz daha öngörülebilir hareket etti. O anlamda da bunu söylemekte fayda var. Şimdi günlükte ortalamalara baktığımız zaman bakın arkadaşlar, yani bunlar tesadüfi olamaz. Görüyorsunuz 20 günlük ortalamanın altına çok kısa bir süre düşüp kalıcı olmamış. Yani burada 20 günlük ortalamanın 2011'in yani bir anlamda destek olduğunu şu etapta söyleyebiliriz. Onun altındaki destek noktası da 1986. Yukarı yönlü nerelere gidebilir diye baktığımız zaman bir kere şurada yani 2060 seviyelerinde bir direnç oluşmuş. Onun hemen üstü 2066. 2060-2066 seviyesini kırmadığı sürece kafa rahat etmeyecek, onu belirteyim. Buraları kırması lazım ki yukarı yönlü harekette devam edebilir diyelim. Ta ki 2100'lere kadar gidebilir diyelim arkadaşlar. Borsa ile ilgili çok böyle kısa özet bu bilgileri size vermiş olayım.
Ve sonrasında da şimdi sizlerle haftalık analizlere başlayalım. Haftalık tarama listesine başlayalım. Şimdi haftalıkta baktığımız zaman grafiği burayı bir kere haftalığa çekmemiz lazım. Burada hisse senedi takipçisini haftalığa çekmemiz lazım. Bir kere bütün filtreleri sıfırlamamız lazım ve paternlerde de startı beyaz marubozuyla vermemiz lazım. Ütopya diyor ki haftalıkta marubozu yapmış. Yapmış mı yapmış. Haftalık ortalamalara takılabilir mi? Takılabilir. Burası bizim için birazcık kıymetli. Riskli olabilir mi? Olabilir. Ütopya'yı yazdım ama az önce de söylediğim gibi dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. ISBTR, ISATR, yani bunları listeye alsam ne olacak? Hissenin bir tanesi 66 bin, hissenin bir tanesi 456 bin. O yüzden listeye dahil etmiyorum. Bir tane marubozumuz oldu elimizde, şu an bekliyor. Şimdi yükselen engulfing 5 tane hissede diyor ki yükselen engulfing var. Var mı? Yok arkadaşlar. Niye? Kendisinden önce 3 tane kırmızı mum yok. Pınsu var mı? Var arkadaşlar. Hem de gayet net bir şekilde var. Yutan Boğa var. Ama şöyle bir haber. 100 haftalık ortalamaya burada takılmış. Üzerine gidememiş ama önümüzdeki süreçte deneyebilir mi buraları? Deneyebilir. Pınsu'yu hemen Yutan Boğa olarak listeme ben ekledim arkadaşlar. Mepet var. Doğru mu? Yani şunu istisna kabul edersek doğru aslında ama almayacağım. Yani Doğanlar Mobilya var. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Yükselen Engulfing'den hemen sonra Harami Boğa var. Harami Boğa da bize bir eşleşme vermedi arkadaşlar. Çekiç, ters çekiç var. Farkındaysanız hızlı gitmeye çalışıyorum. Beşiktaş'ta çekiç var diyor. Doğru mu? Doğru. Ben de Beşiktaşlıyım. Ama az önce de günlük videoda bir şey söyledim. Spor hisselerine yanaşmıyorum. Listede var mı? Var. Hatta şöyle söyleyeyim. Yani burada hem çekiç yapmış hem de PLP yapmış. Bunun hatırına Beşiktaş'ı listeye alacağım. Double, duble şey yaptığı için. BJKAS çekiç artı PLP diyeceğim arkadaşlar. Ama spor hisselerinden uzak durun. Yani niye derseniz onu da ayrı bir videoda ayrıca işleyelim. Ters çekiç, QNB Finans Bank bakıyorum. Bakın arkadaşlar bir kere şurada bir ne yapmış? Mezar taşı doji yapmış. Bu da mezar taşı dojinin onayı gibi duruyor. Ama güçlü bir onay mı? Değil. Ama ben mezar taşı doji olarak QNB Finans Bank'ı yazabilir miyim? QNBFB. Mezar taşı doji onayı diye notlarıma ekledim arkadaşlar. Geçtim dojilere.
Çok fazla bir şey haftalıkta sanki çıkmıyor. Zoren tam bir doji haftalıkta ortalamaya takılabilir. Dikkat etmemizde fayda var arkadaşlar. Listeye koydum. VakBN doji mi? Değil. Yani bir kere şurada şöyle şunu söyleyeyim. Haftalıkta bakın. Burada yutan boğası var ama onayı alamamış. Doji oluşturmuş. Doji mumu oluşturmuş daha doğrusu. Kontrollere devam ediyoruz. Nitekim burada da benzer bir durum söz konusu. Kardemir'in hissesine, yani Kardemir bakın arkadaşlar beyaz askeri yapmış ama devamını onayı alamamış. Hektaş, Halkbank, Edata, geçiyorum. ICES, evet ICES arkadaşlar Doji. Alın bir tane daha Doji bulduk. Arsan ve en son olarak Anel. Anel Elektrik. Tamam, Doji'yi de bitirdik. Mezar taşı Doji'ye bakalım. Bulamadık. Ve son olarak Dragonfly'a bakıp bu videonun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Bunu da bulamadım. Peki neler yaptık? Kaç tane hisse bulduk? Bir tane Marubozu, bir tane Yutan Boğa, bir tane Çekiç artı PLP etti 3. Bir tane Doji onay var etti 4. 2 tane Doji var etti 6. 6 tane hisseyi ben buraya tek tek yazdım arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi